Aha! Yeni laboratuvarcılar gelmiş. Yeni adamlar iki tane. Dur şunları söyleyeyim de beni sinirli halim yapsın. Gelin buraya. Ben sinirli halimi istiyorum.
Tamam, yapıyoruz, sen merak et.
Biraz sonra. Anladınız mı? He anladık kardeşim, he anladık. Benim bir tane şeyim yapar mısın böyle büyücü halimi? Şu lava arkadaşınkini de yap. Tamam yaparız. Merhabalar dostlar. Ben buranın büyücüsüyüm. Ben de daha çok zekası olan büyücüsüyüm.
Asıl ben daha zekalıyım. Sen bir beyinsizsin. Git Migros'ta bedavaya beyin satılıyor.
Bak benim asabımı bozma senin. Neyse. Neyse. Biz şimdi odalara gidek. Sonra bunlarla ilgileniriz. Hey. Merhaba Zero. Sana yardımcı olmamı ister misin? He? Sen nereden çıktın? Neyse, yardımcı olmanı istiyorum. Aman nereden çıktığımı boş ver. Şimdi sana yardımcı olmamı istiyorsan savaş arenasına gidip buradaki herkes buradakilerle savaşman lazım. Ben nasıl bu kadar kişiyle savaşayım? Yani ben sadece bir tane tekerleğim. Doğru düzgün yürüyemiyorum bile. Oldu canım, ben de böyle seviyeler ilerleye ilerleye geleceğim büyücünün yanına. Ben onu nasıl öldüreyim? Süper güçlerini kullanacaksın. Senin süper güçlerin var. Ama o süper güçleri ben bilmiyorum. Tamam o zaman. Yapmaya başlıyorum. Gel lan buraya minyon. Asıl sen buraya gel lan. Sıfır ayak. Bak dalga geçme, sonra pişman olursun he. Aynen aynen. Pişman olurum he. Şimdi sana gününü gösteririm ben. Şimdi bu süper gücü al da gör gününü. Ah anca üstüme yuvarlanırsın. Sen beni böyle mi durdurabileceğini sanıyorsun? Benim süper gücüm yok sanki. Ne olacak senin süper gücün? Anca senin süper gücün kaçmadır. <laughs> Şimdi ben sana göstereceğim kaçmayı.
Lan Allah senin belanı vermesin. Şimdi ben bu adamı rahatsız etmedim lan. Arik savaşarak bana yardımcı olacaktır lan. Ulan şimdi sana gününü gösteririm lan ben. Gel lan buraya.
Ne oldu? Ne arıyorsun lan burada?
Ulan sen ne yapıyorsun? Sen adam mı gıcık ediyorsun? Ya kardeşim hani ben öyle yenebilirim. Süper güç kullanıyorum. Olmuyor.
Kardeşim senin aklın mı yok?
Niye?
Oğlum. Adama gidip sadece bir kez o gücü kullanırsan tabii adam ölmez. Onu üstüne üstüne yapman lazım.
He anladım. Allah.
Ana Allah senin ben ya.
Netgear'le ben savaşabilir miyim ki acaba? Dur ben onu yenerim ya. Altı üstü insan onu mu yenemeyeceğiz? Tövbe estağfurullah. Gel lan buraya.
Sen misin oğlum bana cesaret ediyorsun?
Evet benim.
Oğlum bak. Şimdi bir yüzüne yapıştırırım sonra görürsün. Hiç benimle kavuşmazsa.
Aynen sanki senin süper gücün var.
Hı. Benim süper gücüm olmasa bile benim param var.
Ne? Para olunca ne oluyor?
Para olunca da çok önemli bir tane aleti alıyorum ve senin ağzına kesilmeye işte.
Git alıyorsa.
Oğlum oradaki dükkan ben nereden bileyim ya. Allah'ım yarabbim bu sapık mıdır nedir?
Neyse hadi tokat manyağı edeyim seni. Hı, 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 hı. Allah'ım dönüyorum, dönüyorum sana doğru. Allah'ım al.
Ha, sadece bu muydu? Allah'ım sana bir tekme.
Ne yapıyorsun?
Kanka ben dışarı kapsüle koyacak biri arıyorum. Tamam kanka sen git hele.
La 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 la. Ben bir kız polisim. Kimse beni durduramaz.
Ama ben durdurabilirim.
Aa!